Evet, AOSB Bölge Müdürlüğü'nden Erman ve Alican'la beraberiz. Üçüncü maçınız istenilen arzulanan futbolu. Bugün oynadığınızda farklı bir galibiyete ulaştınız. Erman, neler söylersin?
İlk iki maçta istediğimiz gibi oyunu oynayamadık. Takım olarak biraz kötü oynadık. Bu da bizim gruptan çıkma ihtimalimizi çok düşürdü. İşimiz ihtimallere kaldı ama bugün güzel bir galibiyet aldık. Son maçı da yenip sürpriz olan ihtimalleri gerçekleştirmek istiyoruz. Hayırlısı olsun.
Evet Alican, ilk iki maçta kötü başladınız. Sonra bir yetişir gibi oldunuz ama ve kaybetmiştiniz. Bugün öyle olmadı. Çok farka gittiniz. Siz neler söylüyorsunuz?
Biz bölge müdürü bizim takım olarak bütün takımlara başarılar diliyoruz. Biz aslında geçen yıla göre en iyi takımız. 8 oyuncumuz geçen yıla göre iyiydi. Bu sene kötü başladık. Üçüncü maçta galibiyetimizi aldık.
Bir telefon var bendeki.
İnşallah seneye daha iyi bir takım olacak. Bundan sonraki bütün takımlara başarılar diliyorum. Kazasız, belasız, kazasız bir turnuva diliyorum inşallah. Sizlere de teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum farklı galibiyet için. Sonraki maçta başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.